Close my eyes, take it in. The sun feels warm on my skin. Feel the air, hear it sing. What a beautiful day.
Evet değerli arkadaşlar, Istranca Dağları'ndaki kamp kuracağım yeri belirledim. Tek başına kamp yapmanın en güzel özelliği insanın kendiyle baş başa kalmasının, kendini dinlemesinin, kendini anlamasının yegane yollarından biri. Hayatı anlamlandıran insanın kendisi olduğuna göre kendini anlayan hayatı da bir anlamda anlamış oluyor. Evet, şimdi çayımız demlensin. Biz de biraz etrafa bakalım. Evet değerli arkadaşlar, Istranca Dağları İstanbul'un üst kısmından başlayarak Çatalca, Binkılıç, Saray, Vize ve en yüksek noktası karşıdaki Mahya Zirvesi olmak üzere Balkanlara doğru devam eden bir dağ silsilesi. En yüksek noktası da dediğim gibi Mahya Dağı. Şu karşıda gördüğünüz yükselti, bilmiyorum belli oluyor mu? Yaklaşık 1050 metre. Çok güzel şemsiye mantarları. Bildiğiniz gibi bu aylar sonbahar ayları. Genelde bütün bölgelerde mantar mevsimi. Evet, yüzükleri ortada. Evet, çok güzel şemsiye mantarları. Dedeman mantarı da deniyor bu çevrede.
Evet, değerli arkadaşlar, Marcus Aurelius, Stoa felsefesinin en önemli düşünürlerinden. İçinde hayatı ve insanı anlama konusunda çok faydalı, derin düşünceler, bilgiler mevcut. Bunu da herkese tavsiye ederim. Özellikle Stoa felsefesi insanın kendini, hayatı ve doğayı anlamlandırması konusunda insana çok önemli tüyolar veriyor. Okumanızı tavsiye ederim.